Merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşınız Fil Tarçın. Nasılsınız? Bugün sizlerle beraber sürpriz bir yumurta açacağım, biliyor musunuz? Ve bugün ben çok ama çok heyecanlıyım. Ve bir o kadar da kocaman musmutluyum. Evet arkadaşlar, siz de heyecanlı mısınız? Evet, duyamadım. Aa, süper. Evet, siz de çok heyecanlısınız. Hadi beraber gidelim ve o sürpriz yumurtamızı açalım. Oley! Evet arkadaşlar, bugün sizlere bahsettiğim yumurtamı açacağız. Hadi açalım beraber. Çok heyecanlıyım, biliyor musunuz? Acaba içinden ne çıkacak? Evet, yavaş yavaş yumurtamızı işaretli bölümden açmaya başlıyoruz. Evet, çok güzel görünüyor. Ah, o da ne? Bu bir çikolata. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Acaba yumurtanın içinden ne çıkacak? Evet, sarı bir şey görüyorum. Ve yumurtamın bir gözü var arkadaşlar. İnanamıyorum. Onun adı da ne acaba? Hey merhabalar, ben Fil Tarçın. Adımı biliyor musun? Evet, hadi içindeki oyuncağı açalım. Evet. Sarı bir yumurta daha. Çok güzel. Acaba onun içinden ne çıkacak arkadaşlar? Merakla izliyoruz. Evet, bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir şeye benziyor. Ne olduğunu biliyor musunuz? Çok merak ediyorum ne olduğumu çünkü bu benim ilk oyuncağım. İsmi Çalışkan Kafalarmış arkadaşlar. Çok güzel, çok mutluyum. Hadi bunu yapalım. Evet, önce oyuncağımızın nasıl yapıldığına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Hadi yapmaya devam edelim. Evet, önce bize verilen parçaları yan yana yerleştiriyoruz. Evet, çok güzel oldular. Hadi diğer parçayı da takalım. Evet, diğer parçamızı da takıyoruz.
Acaba nasıl takılıyor? İlk defa yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Hey, bu ne olabilir arkadaşlar? Evet. Son parçamızı da takıyoruz. Evet. Oley! Arkadaşlar bu bir tren. Arkadaşımızın tam yanında devam eden bir tren. Çok sevindim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu benim yeni trenim. Bunu beğendiniz mi? Artık hep bununla oynayacağım biliyor musunuz? Hey bir dakika. O da ne? Çuf çuf, tren beni götürüyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.